Hepinize merhaba, Kolaçan'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İnceleme bölümümüzün bu seferki konuğu Mondial Drift L. Bildiğiniz gibi Mondial'in efsane modeli M H Drift'ti. Daha öncesinden incelemesini yaptık, çok anlattık. Sevilen, tutulan, bir de diğer Çinlilere bakarak çok iyi olduğunu düşündüğümüz, yani şu anki dönemde parasını hiçbir motor hak etmiyor ama hani oldu da hangi Çinli hak eder derseniz Mondial Drift diyebileceğiniz bir modeldi. Onun yenilenmiş versiyonuyla karşınızdayız. iki bin on yedi fuarında bu motoru görmüştüm. İncelemeyi de çok istemiştim. iki üç sene geçti. Anca fırsatını bulabildik. Bu motosikletin incelemesini ararken fark ettim ki aslında çok da satıyormuş. Daha çok satacakmış ama insanlar incelemesini bulamıyormuş. Bu yüzden ben de size detaylıca incelemek için karşınıza getirdim. Öncelikle neler değişti hemen kısaca ondan bahsedeyim. Her şey değişti. M H Drift'ten sonra her şeyi değiştirmişler. İlk olarak şunu söyleyeyim. O motor yüz otuz beş C C, ruhsatta yüz yirmi beş C C bazılarında, bazılarında yüz otuz beş yazıyordu. Özellikle A bir kullanan arkadaşlar sıkıntı yaşayabiliyordu. Bu yüz yirmi beş C C on beygir bir motosiklet, A bir ehliyete de tamamen uygun. Gerçi beygirin ehliyetle alakası yok ama onu da arada söyleyeyim dedim. yüz yirmi beş C C A bir ehliyete uygun. Her yeri değişmiş. Arka disk, ön kafası, yan granajlar, alttaki sakal kırmızı ve siyah olarak satılıyor renkleri. Gösterge, aynalar, aklınıza gelebilecek her şeyi değiştirip ismini de L yapıp bu şekilde piyasaya sokmuşlar. Yan tarafların dizaynı, tasarım falan çok güzel olmuş. Burada kafa tasarımındaki şu e, kıvrımlar falan çok beğendim. Değişmeyen tek şey motorun bir gözü yere halen bakıyor. Bu kafayı en çok merak edilen, hep onu görüyordum ben. Far yere bakıyor da nereyi ışıtıyor diye sorular geliyordu. Birazdan kullanıcısına sorarız. Bunların dışında egzoz değişti. Diğer egzoz çok çirkindi. Bu çok güzel olmuş. Tek boğazdan geliyor ama iki tane çıkış koymuşlar. Çok yakışıklı olmuş. Ön fren, arka fren denedim biraz önce. Ön frenden çok arka freni beğendim. Euro dört uyumlu olduğu için kombine fren geldi. iki bin on yedide biliyorsunuz Euro dörde geçtik. Gerçi bu sene Euro beşe geçeceğiz ama Euro üçten Euro dörde geçtiğimizde kombine fren geldi. Kombine frenle birlikte emisyonu azalttılar. Euro dört uyumlu olarak çıkmıştı. Bu sene Euro beşe geçeceğiz ama hala eldeki olan motorların satımına izin veriyorlar. Euro dört ile beş ile alakalı videomda ilerleyen haftalarda sizinle olacak. Aydınlatma aksamında arka led, ön taraf sinyal led ama far halojen. O değişmemiş. Yine amortisörler, sistem yine aynı. Ön amortisör yine teleskopik çatal aynı. Tasarım komple değişmiş. Selesi çok rahatlamış. Ben çok beğendim.
Baran hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Ben değişenleri anlattım kısaca ama bir de kullanıcı yorumuyla alakalı biraz muhabbet edeceğiz. Ne zamandır kullanıyorsun?
İki ay oldu abi alalı. üç bin yedi yüzü geçtim herhalde.
Daha önceki modelini kullandın mı bunu?
Aynen kullandım abi.
Sonra bunu aldın. Nasıl buldun motoru?
Abi rahat.
Rahat.
İlk başta yani gerçekten çok rahattı. O beni cezbetti zaten. Gidişi falan daha güzel diğerine göre.
Yakıtını soracağım. Şimdi diyeceksin ki abi hep on liralık alıyor.
<laughs> Evet.
on altı litre deposu var bu arada bunun. Enjeksiyonlu bir motosiklet. Hava soğutmalı. Hava soğutmalı ile ilgili şunu söyleyeyim ben. Birçok arkadaş merak ediyor. İşte motor yanar mı? İşte çok sıcak olur mu? Ya keşke su soğutmalı olsa. Kafaya takacak bir şey değil. yüz yirmi beş C C altı üstü hava soğutmalı da işinizi görüyor. Uzun yolda dinlene dinlene gidersiniz. Hiçbir şey olmaz. Ben şeyi duydum ya. Çok fazla ısındığına dair yorumlar okudum.
Isınıyor abi. Artçım varken mesela hani şu tarafa geceleri mesela yaklaşıp dizlerimi ısıttığım oluyor. Yani şöyle dizleri soba gibi.
O kadar diyorsun yani.
Tabii.
Çok mu sıkıştırıyorsunuz acaba? Ama artçı var kendini.
Artçı varken genelde yapıyorum abi.
Herkes ısınıyor demiş ama neye kıyaslıyorlar? Ben çok uzun kullanmadığım için.
Şimdi şöyle abi, dört saat falan hiç inmezsen üstünden hani güzel ısıtır tek başınayken yani şuraya kadar hissedersin rahat. Ama artçı varken bir de sıktıysan güzel ısıtır.
Kuryeler için ideal. Bak kışın falan kullanıyorsunuz ya. Bir de örtü attı mı şöyle içine fırın gibi mis gibi kullanırsınız. Onu merak ettim, sorayım dedim. Amortisörler bana çok sert geldi. Sen ayar yaptırdın mı?
Yaptırmadım, unuttum onu abi.
Amortisörler sert geldi. Yani şu keşke şöyle arkaya bir monoşok koysalarmış, ortaya güzel olurmuş ama sert geldi, ayarlanabiliyor. beş kademe ayarı var. İsterseniz sert yumuşak ayarlayabilirsiniz ki muhtemelen sertte kalmış. Ah, amortisörler biraz sert geldi ama böyle küt küt vuruyor gibi, özellikle arka amortisör. Allah'tan sele rahat. Küt küt vuruyor alttan ama bak oturunca şöyle çok rahat. Ama şöyle aşağı doğru hafiften şöyle bir meyili var şuradan. Ayrı yapsalar mı şu olurmuş. Meyil var. Şöyle oturuyorum. Sen de kot giydiğin zaman şöyle sıkışıyor mu? Değil mi? Şuradan sıkıştırıyor. Biraz sıkışıyor. Yani şöyle tam rahat şöyle kuyruk sokumuna oturmazsan şu şekilde, ki oturman zaten oturma şeklin bu olması lazım. Şöyle oturmazsan, böyle oturursan iyi. Ama şöyle oturayım falan dersen ön tarafa kaydırıyor. Burada çok sıkışıyor yani. Ani fren yaparsanız da aradan problem
Büyük acılar. <laughs> Büyük acılar çıkartır.
problem yapar. Şöyle oturmanızda fayda var ama sele inanılmaz rahat. Çok beğendim. Benim N C'den inince mi öyle geldi? Ne oldu bilmiyorum. Rahat yani.
Ama selesini falan çok beğendim. Selesi çok rahatmış. Biraz öne doğru böyle kaykılıyorsunuz ama sele rahat. Güzel, beğendim. Aynalar falan da görüş açısı çok hoşuma gitti. Sen memnun musun aynalardan?
Memnunum abi.
Aha, aha.
Memnun değilim pardon. <laughs> Ben onu izlerken aynalar çok kötü.
Allah Allah.
Tabii abi. Sen hiç küfür etmedin mi aynalara?
Yo, ben çok beğendim.
Ciddi misin?
Vallahi. Ben çok aynaya bakmıyorum ondan herhalde.
Herhalde abi. Arkama bakmak için kolumu böyle yapmam gerekiyor. Hani sonuna kadar açsam bile gene kolumu görüyorum illa.
Allah Allah. Boydan olabilir ya. Ben çok memnunum. Ya.
Öyle mi? Bir de artçı varken artçının arkamı göremiyorum.
Aydınlatmadan memnun musun? Yeri görüyor diyorlar. Onu ben alayım.
Buyur abi. Abi hiçbir şey göremiyorsun. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hani geceleyin hiçbir şey aydınlatmıyor.
Şu yanlarda gündüz farları var. Şu sarı şu beyaz çok çirkin olmuş ama yanlarda gündüz farı var. Ortada halojen normal ampul. Şurada da böyle bir şekil olsun diye bir şey koymuşlar ya. Güzel olmuş ama abi. Memnun değilsin ama yani.
Abi uzunları açmam gerekiyor.
Uzun iyi diyorsun. Kısa olunca aydınlatmıyor mu? Çok yakını mı gösteriyor?
Abi çok yakını gösteriyor. Hani örneğin ben genelde bağlama yoluna çıkarım.
He?
Abi şu yol kapkaranlıktan gece geldiysen bilirsin.
Evet biliyorum.
Abi
Gece niye geldim ki buraya onu da bilmiyorum da. <laughs>
abi ee, burada ya en baba şuradan şuraya kadar falan gösterir.
Allah Allah. Şimdi bir de göstergesine bakalım. Analog devirimiz var. Benzin göstergesi hepimizde olduğu gibi yanıp sönüyor. Burada yaptığınız hızı gösteriyor. Altta kilometreniz var. Saatimiz var. Vites göstergemiz var. Mil olarak gösteriyor. Bir tane de tribi var. Şurada boş arızalanması ve sinyaller var. Sinyalleri keşke şöyle tek taraflı yansaymış da alışkın olduğumdan, normalde takılmam böyle şeye de alışkın olduğumdan bir sinyal verdim.
Ayrı ayrı.
Acaba dedim yanlış yere mi veriyorum diye sinyale bakmadım değil. Şimdi motosikletin en güzel özelliklerinden ve en saçma özelliklerinden bir tanesi aynı anda. Burada bak, burada gel gel. Ama adam buraya bayağı dörtlü koymuş ya. Ulan dörtlünün burada ne işi var? Burada burada bak, burada nereye çekiyorsun? Kameraman burada dur. Adam buraya dörtlü koymuş. Sanki şey gibi. E, bu yokmuş aslında da. Biz kendimiz gidip alıp taktırmışız gibi bir sistem var yani.
Sonradan eklemiş.
Bu, bunu beğenmedim. Yani normalde burada selektör olur. Selektörü yok. Selektör için de bir şey yok. Böyle aç kapa uzun kısayı kendiniz yapacaksınız. Dörtlü koyması güzel. Mesela şurası boş kalmış. Buraya dörtlüyü koyabilirmiş en azından. Niye buraya böyle bir sistem yapmış? Dörtlüyü şuraya koysaymış mis. Marş ve burada da elektrik kesicimiz var. Ön disk, arka disk, frenlerde memnun musun?
Memnunum abi.
Kombine var. Euro üçten dörde geçerken kombine geldi.
Kombine var.
Arkaya basıyorum ya böyle. Böyle zınk diye oturuyor. Önden çok memnun kalmadım ön frenden ama arka frene böyle basınca. Gerçi arka freni öyle olmasaydı muhtemelen önden de memnun kalırdım da. Arkayı böyle kombineli oturtunca ön fren biraz şey kaldı bende.
Direkt oturtuyor kendini.
Arkaya da disk koymalar da güzel olmuş. Aralarda falan çok kaçması çok eğlenceli. G B R sürdüğüm günler geldi <laughs> aklıma bunu sürünce böyle. Çok güzel pıtır pıtır araya maraya giriyorsunuz.
Dikkatli olmanız lazım tabii, çok tehlikeli işler bu işler ama hani tepkimesi gücü yerinde olduğu için yüz yirmi beşliğe göre aralardan sıyrılıp kaçmanız rahat oluyor. Ayak marşımız var. Hiç ihtiyacın olmamıştır muhtemelen ama ihtiyaç olduğu zaman da inanılmaz yararlı bir şey. Gittin bir yere bıraktın, akü bitti. İşte bir de hava soğuksa üst üste giydiysen mesela ayak marşı olmazsa hadi vurdur.
Ayak. Ama bazı ustalar şey dedi, buna da ayak marşı koymazsın ya dediler bana.
Niye?
Bozmuş kendini öyle dediler, bir şey söylediler. Ben de dedim abi güzel duruyor işte.
Şimdi lastikler.
Hiç girme abi o konuya.
Girelim girelim lastiklere de girelim. C S T marka, evet dört dörtlük lastik değil ama ona göre kullanırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Virajda diz değdiriyor mu?
O kadar yatmıyorum da abi gene yatıyorum ya. Çok güzel patır patır bırakır ki hatta ön çat çat bırakıyor kendini.
Soğukta çok zorlamamak lazım lastikleri. Eğer imkanınız varsa değiştirin, yoksa da zorlamadan kullanın.
Abi bir de dört tane arkadaşım varsa falan rahat götürürüm.
Nasıl yani?
Bildiğin dört kişi taşıyabiliyorum.
Nasıl yani dört kişi? dört kişi aldın mı buna?
Aldım abi.
E, satacaksın ama bak söylemeyelim bunları.
Almadım.
dört kişi mi bindirdin buna? Niye öyle bir şey yaptın?
Dedim kaç kişi bineceğiz diye. Biz C B R altı yedi kişi bindik biliyor musun abi? Ben dedik buna kaç kişi biner?
Motorun en beğenmediğin özelliği.
Aynen.
Başka?
Başka abi. Uzun yolda gitmiyor abi ya.
E, yüz yirmi beş C C oğlum, normal yani. Kaç yaptın?
Abi yüz on beş yüz on altı yap. Gölbaşı'nın yokuştan aşağı inerken gördüm abi onu da.
Bir basalım bakalım şuradan bu alet kaç gidiyormuş. yüz on biri gördüm ama yine de iyi. Sonra kesiciye giriyor zaten.
Ama bayağı motor yandı yani. Onu yapana kadar.
Ondan sonra motor ısındı. Yok işte Mondial Çin, işte krank kırdı, piston yandı demeye başlıyor gençler. Böyle yardırıyorlar aşağı doğru. Öyle oluyor. Motorunuza temiz bakın, temiz binin. dört kişi beş kişi binmeyin. Bir de sürekli yüz yirmi yapıyor dedi, yüz yirmide gitmeyin yani. Arada bir yapın. Sana demiyorum, ben genel olarak sosyal mesaj verdim.
<laughs> İyi o zaman.
<laughs> Titreme var mı diyenler. Neyden inip neye bindiğinize bağlı. İlk defa binecekler için titreme çok yok denilebilir. Hatta hiç hissetmeyebilirler yani böyle elli altmışta giderken. Ama sen işte Yamaha, Honda kullanmışsın. Böyle rahat rahat çift silindir, üç silindir sürmüşsün. Buna binersen tabii ki de titriyor dersin. O ayrımı iyi yapmak lazım. Haksız mıyım gençler? Oğlum başkalarının videolarında herkes arkadan alkışlayıp bağırıyor, çağırıyor. İzlemediniz mi öyle video?
İlla parasıyla şakşakçı mı tutalım? <laughs> İlla arkaya siyah perde mi çekelim? Ayıp bir şey ya. Var mı söyleyebileceğin bir şey? Instagram abi kızlar da eklesin diyor.
Instagram'da Aran Koçak.
Abi de Instagram soru da diyor. Yalnızım, çok yalnızım.
Prim yapalım diyor.
Çok yalnızım abi diyor. Yakışıklı çocuk. Şöyle çekileyim kenara da yüzünü de gösterelim. Aç yüzünü, aç yüzünü. Gideri var değil mi gençler? Var, yoklukta. <laughs> İncelememizin sonuna geldik.
Yoklukta. <laughs>
Sorularınız varsa yoruma yazabilirsiniz ki motorun sahibi ve diğer arkadaşlar birçoğu kullanıyor. Cevaplarlar. Ben de cevaplarım. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone oluyorsunuz. Başka hangi motorları inceleyelim yazarsanız biz de onları değerlendiririz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.